Merhaba arkadaşlar. Ben Fikret Baydemir. Bugün yirmi yedi Şubat iki bin yirmi bir Cumartesi. Arkadaşlar artık yavaş yavaş bahar moduna giriyoruz. Bu bölgede çok kar yağdı bu sene. Şu an sabah dokuz buçuk, sabahın dokuz buçuğu. Ben işten çıkıp geldim buraya. E, hala kar var yükseklerde, tepelerde. Şöyle görebiliyor musunuz bilmiyorum ama erimeyen yerler var. E, kar e, bir üç gün içinde eridi burada. Üç gün önce burada, burası bembeyaz. Şu anda burada kırağı var. Gece kırağı yağışı olmuş. Onu size göstereyim. Çimler bembeyaz olmuş. Resmen donmuş vaziyette. Görüyorsunuz. Evet. Bu sene kışımız sert geçti. Ve hala da arkadaşlar sıcaklıklar on derecenin üstüne çıkmıyor. Dediğim gibi bugün yirmi yedi Şubat, yarın yirmi sekiz Şubat'ın son günü. Ertesi gün pazartesi bir Mart. Ve Mart'ın aşağı yukarı ortalarına kadar meteoroloji raporlarına göre Mart'ın ortalarına kadar hava ısınmıyor arkadaşlar. Yani dolayısıyla e, soğuk gidecek. Arılarımızı öyle sık sık çok fazla açamayacağız. Açıp bakamayacağız. E, fakat ben ufak ufak beslemelere devam etmek istiyorum. Arı aç kalmasın, ihtiyacını karşılayayım onun. Yoksa çok fazla gelişemeyeceğini düşünüyorum. Çünkü Mart'ın ortalarından sonra hava tekrar açtığında çiçekler de, doğa da birdenbire aniden hızlı bir şekilde uyanacak arkadaşlar. Dolayısıyla çok kuvvetli bir arı çalışması başlayacak. Arılar çiçeklerden faydalanmak isteyecekler. O aşamada e, güçlü arılar bal yapacaklar. Öyle tahmin ediyorum.
E, dolayısıyla o güne bir on beş gün sonrasına hazırlanmak lazım. Şu anda arılarımızdan hiç çıkan yok. üç dört derecelik bir sıcaklık var. Gerçi bugün hava güneşli, biraz sonra dokuz on derecelere çıkar. Hatta belki on derecenin üzerine bugün çıkabilir. Öyle bir beklentimiz var. Ama şu anda arılarımız uykuda. Evet. Bugün şöyle bir geldim. Neden geldim? Çünkü dün bir küçük bir uygulama yaptım. Farklı bir şey yaptım. Ee, arkadaşlar, şurupluklarımız var. Onları göstereyim size. Çok güzel bunlar. Çok kullanışlı. Bunlardan çok memnun kaldım arkadaşlar. Fakat e, şöyle bir durum var. Bunu şu şekilde çerçevenin yanına koyduğumuzda arkadaşlar, şu şekilde koyduğumuzda şu dip kısmı arkadaşlar, şu, şu dip kısmı şurubu, şurubu buraya koyuyoruz. Şu gözeneklere koyuyoruz. Bunların her biri <coughs> yarım kilo şurup alıyor. Toplamda dört çarpı yarım e, bir litre şurup alıyor aşağı yukarı. E, şu dip kısmı arkadaşlar bu havalarda, özellikle bu Şubat-Mart aylarında besleme yapmak istediğimizde bunlar çok sorun çıkartıyor. Neden? Çünkü dip kısmı arkadaşlar soğuk, bu kısmı, üst kısmı sıcak oluyor. Böyle zamanlarda bunların yarımları var. Aslında onlardan kullanmak lazım. Fakat bende de ondan çok fazla yok. Ben de bunun için e, farklı bir e, inovasyon yaptım. Bir fikir, bir fikir geliştirdim. Onu göstereyim size. Evet arkadaşlar, böyle bir e, su şişesini, beş yüz mililitrelik bir su şişesini arkadaşlar şöyle orta kısımdan kesiyorum. Evet. Kapağını kapatıyorum sıkıca. Sonra şunu yapıyorum arkadaşlar.
İşte bu. Ve zaten bu mevsimde azar azar şuruplayacağımız için bunun alacağı yüz elli mililitre, iki yüz mililitre en fazla bir şerbet. Bunu buraya döküyorum. Bu şekilde burada arıların almasını sağlıyorum. Bu üstte kaldığı için sıcak ortamda olacağından bunu arı çok rahat alabiliyor arkadaşlar. Fakat e, dipteki dipteki şerbeti arının alması çok zor oluyor. Neden? Çünkü çok soğuk. Ee, yani beş derecenin altıncı, altında oluyor aşağısı. Yukarısı biraz daha sıcak oluyor. Dolayısıyla buradan alması daha kolay oluyor. Evet, dün ben bu işlemi yaptım. Şimdi bir kontrol etmek istiyorum. Evet. Körüğümüzü yakalım. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Burada arılar şerbeti almışlar. Görüyorsunuz. Gayet güzel şerbeti alabiliyorlar. Çünkü burası biraz daha sıcak olduğu için dibe göre. Evet, kapatalım. Evet arkadaşlar. Burada da dün verdiğim şerbeti hiç arı ölmeden alabilmiş arkadaşlar. Bunu tekrar şerbet vereceğim.
Bir tane de, bir tane de şu dokuzlulardan bakalım. Yani kuvvetli. Olur. Ne yapalım?